Balboa. Nasılsın?
Merhaba.
George Jurgens. Oturun lütfen.
Teşekkür ederim.
Bay Balboa.
Ah, bana Rocky deyin, adım Rocky.
Rocky. Söylesene, seni temsil eden biri var mı? Örneğin bir menajer?
Ha, hayır, sadece ben.
Rocky, sana bir teklifte bulunmak istiyorum.
İdman için mi?
Anlayamadım.
İdman rakipleri aradığınızı duydum ve ben de uygun olduğumu söylemek istiyorum.
Öyle olduğundan eminim.
Bir şampiyonla çalışmak onurdur ama Bay Jurgens, ben yapmacık dövüşmem, gerçek bir idman rakibi olurum.
Ne? Beni anlamadın Rocky. Benim teklifim... Apollo Creed'le Dünya Ağır Siklet Şampiyonluğu için ringe çıkar mısın olacak.
Hayır.
Dinle Rocky. Apollo dövüşlerini görmüş. Senden hoşlandı. Seninle dövüşmek istiyor.
Bakın, anlayacağınız ben sadece kulüplerde dövüşürüm. Yani ekmek parası için. Bu adam en iyisi ve çok iyi bir dövüş olmaz. Çok teşekkür ederim. Yani size minnettarım ama...
Rocky, Amerika'nın fırsatlar ülkesi olduğuna inanıyor musun?
Evet.
Apollo Creed de inanıyor. Tanınmamış birine ünvan şansı vererek bunu bütün dünyaya ispat edecek. Bu tanınmayan kişi sensin. Hayal et Rocky. Bu hayatta bir kez karşına çıkacak bir şans. Reddetmen imkansız. Ne diyorsun?